Bunları getirenlerden, götürenlerden, herkesten Allah razı olsun. Kim gelirse gelsin bu ekonomi kolayla düzelmez.
Hayat bağlı diyorlar da hayatı kendimizi bağlandırıyoruz. beş yüz lira telefon kullanıyorlar. O telefonla yetinmiyorlar.
Mekke'den Medine'ye göç etmiş olan e, Müslümanlar nasılsa onlar da bizim için öyle.
Kim gelirse görür yani. Daha önceden denize döktük, tekrardan dökeriz yani.
<laughs> Konuşsam mı, konuşmasam mı?
Konuşayım mı?
Devletin destek vermesi de gerekiyor bir maaşla geçinen insanlar.
Üç senedir kapalıydık. Ee, Bir an önce eski günlere döndük çok şükür. Bunları getirenlerden, götürenlerden, herkesten Allah razı olsun.
Ekonomiyle ilgili, günümüz ekonomisiyle ilgili.
Dedim ya, bugün böyle devam ederse ekonomi düze çıkacağız. Öyle duruyor. Kim gelirse gelsin bu ekonomi kolayla düzelmez. Gerçekten düzelmez yani. İnşallah düzelir ama zor gözüküyor.
Dedim, herhangi bir şey düşünmüyorum. Hayat bağlı diyorlar da hayatı kendimizi bağlandırıyoruz. Misal beş yüz lira telefon kullanıyorlar. O telefonla yetinmiyorlar. on bin lira telefon alıyorlar. iPhone yedi kullanıyorlar, tutuyorlar. yirmi milyon lira o iPhone on üç alıyorlar. Araba var misal, adam Toros'a biniyor. Biraz parası yok, kredi çekiyor gidiyor bankadan. Daha lüks arabaya biniyor. Onu ödüyor. Ondan sonra daha lüksüne biniyor. Ondan sonra kaza yapıyor. Hayatı bağlanıyor. Yani kendi kendimiz hayatımızı bağlanlaştır, bağla, bağlanlaştırıyoruz yani.
Sizin e, ekonomik durumunuz, hayatınız ne durumda?
İşte aydan aya harcamamı da düzenli yaptıktan sonra herhangi bir sıkıntım olmuyor. Şimdi beş kazandı on lira harcarsan sıkıntıya giriyorsun. Fazlasıyla giriyorsun.
Yani hayatımızda hiç mi iyi giden bir şey yok?
Yani hiçbir şey kolay olmuyor. Her şeyi de zorlaştırmamak gerekiyor. Her türlü zorla o zaman dedelerimiz göğüs germiş. E biz de bugün ekonomik olarak göğüs gereceğiz yani. Bunda problem yok.
Hep gitsinler, etsinler diyorlar. Yani siz ne düşünüyorsunuz o Suriyeliler, Afganlarla ilgili?
Onlar bizim için ensar. Yani Mekke'den Medine'ye göç etmiş olan e, Müslümanlar nasılsa onlar da bizim için öyle. E, muhakkak tabii içlerinde kötüleri, haylazları var. Ama yani üç beş kişiden sebep de bir ümmeti yok edemeyiz. Bazı kötü insanlar çıkıyor ama yani üç beş taneden sebep de hepsi kötüdür, hepsi gitsin diyemeyiz. Ya da medyanın bize göstermiş olduğu Afganlar ile aslında bizim bildiğimiz Afganların çok farklı olduğu var. E bunu da biz herkese anlatamıyoruz. Yani oluyor, bazı şeyler dönüyor ama hani özünde bir kardeşliğimiz var. Bu sadece on beş Temmuz'larda ya da böyle kurtuluş mücadelelerinde ortaya çıkmamalı. Yani bu kardeşliğimizi her zaman korumalıyız.
Başka ülke ekonomisi hakkında neler söylemek istersin?
Bu şekilde. E, ül- ya şöyle söyleyeyim.
Memnun musun hayatından?
Yani neye göre baktığımıza bağlı yani. Nasıl bir yaşam şekli istediğimize bağlı.
Yani mesela Yunanistan'da bir milletvekili iktidarı bir takım söylemlerde bulunmuş. Biriniz var mı?
Yani daha önceden denize döktük, tekrardan dökeriz yani. Hiç problem değil.
Cumhurbaşkanımız bu e, geç yaşamış olduğumuz ekonomik sıkıntıların geçici olduğunu söylüyor. Sizce geçici mi?
Yani şöyle bir şey söyleyeyim. Bu gidişatla geçici gibi durmuyor. Yani öyle söyleyeyim. Ama yani düzenlenebilir mi? Düzenlenebilir konular. Öyle söyleyeyim.
Vatandaşa gündemini soruyoruz. Sizin gündeminizde neler var?
Valla bütün her yeri dolaştığımızda herkesin söylediği şey zam. Her gün gelen zamlar.
Ee, peki bu zamlar sizin hayatınızı nasıl etkiliyor?
Mesela ben Çanakkale'li değilim. Çanakkale'ye arabamla geliyordum. Bu sefer otobüsle, minibüslerle geldim.
Bu mevcut ekonomik kriz sebep olduğunu düşündüğünüz durumlar var mı? Nedir ya da?
<laughs> Konuşsam mı, konuşmasam mı?
Acaba konuşayım mı falan gibi oldu.
Konuşayım mı, konuşmayayım mı? Yani hükümet, hükümet. Bir yerde el koyması lazım, bir yerde dur demesi lazım. Artık insanlar stoğa yöneliyor. Ee, stok olaylarına özellikle de önümüzdeki Ekim-Kasım'dan sonra bazı şeylerin pahalılıktan alınamayacağını söyleyenler var. Ve bu da insanları stoğa yöneltiyor. Açık açık söylüyorum ben. Tabii. Yani e, marketler de stokçuluğa yöneliyor, halk da stokçuluğa yöneliyor. Onları engellemeye çalışıyorlar ellerindekilerle. Kişiye birer tane veriliyor ama vatandaş bunun bizler kolayını buluyoruz. Bugün bir tane, öbüründen bir tane. Ben bile hiç düşünmeyen insan belirli şeylerde stok yapmayı düşünüyorum.
Sizi bile yoldan çıkar.
Korku. Evet. Orta kesim yok. Çok fakir kesim, çok yüksek kesim. Orta bitti.
Peki
Kiralar. Nedir bu kira? Bir maaşla çocuğu olan bir insan ki bizler duyarlı duyduğumuz zaman acaba nasıl geçiniyor? Mama parası, mamalar, bezler bunlar çok kötü ya, hele çocuğa dayanan şeyler. Devletin destek vermesi de gerekiyor bir maaşla geçinen insanlara. Mama parası nedir? Günah ya. Dışarı gidiyoruz, yardım yapıyoruz. Benim diyebileceğim bu kadar.
e, muhalefet muhalefetliğini yapıyor mu? Açık konuştuğunuz için ben de açık sormak istiyorum.
Valla sonuçta bazı şeylerde ortak harekete, hareket ettiklerini düşünüyorum. Parti ayrımı yapmıyorum. Şimdiye kadar gelen Cumhurbaşkanı ve başbakanlarda ilk defa bu kadar lüksü yaşayan bir başbakan ve cumhurbaşkanı görüyorum. Bu kadar da açık söylüyorum. Hiçbirinde görmedim. İdealim, idealist Necdet Sezer. Adam bir elektriği dahi çocuğuna şey yaparken kendi özel cebinden ödeyen insan. Bu kadar basit yani. Örnek verecek olursa.